Tarikatuna sahba vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Leyletun mübareke fiyâ fevku kulli emrin hakim. Bu gece için Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azim Aşan'da bu gecenin kıymetini, manasını söylüyor. Bu gece mübarek gecedir. Her insanların, herkesin teker teker seneye kadar ne olacak diye onu yazılır, yazılmıştır. O mübarek geceyi dualarla, namaz da var. Tabi 100 rekat namazı da var. Bu da ona ilaveten tesbih namazı da kılabilirsiniz. Onu inşallah zaten yapacağız. Ya yapamayanlar, cemaatle olmayanlar kendileri de yapabilir. Yani illa cemaatle şart değil onlar. Cemaatle olmaz diyenler de var ama artık cemaat daha güzel olur. Toplu bu geceyi beraber yapmak daha hoş olur. Cemaat, Allah cemaati sever. Eskiden tabi başka manalara geldiği için bazen bazı alimler cemaat olmasın der. Ama şimdi ne kadar toplansa insan Allah rızası için o kadar daha fayda olur. Yadullah ma'al cemaat diyor. Allah'ın yedi kudreti cemaatle, toplulukla olur. Bu mübarek gecede rızkını, ecelini, amelini, seneye kadar ne olacağını yazılır. İşte nasıl sene yetişir mi, insan yetişmez mi, ne olacak, Allah Azze ve Celle'nin takdiri nedir, nerede harp olacak, nerede savaş olacak, nerede yani sel olacak, deprem olacak, hepsini bu gece yazılmış olur ki daha seneye kadar olacaklar. Onun için bu Allah Azze ve Celle kendi indinde yazılı olduğu halde istediği şeyi değiştirir, istediğini yapar Allah Azze ve Celle. Onun için bu gecede akşam yatsı arası o 3 tane Yasin var. Onlar da o niyetle okunur. Hayırlı uzun ömürler niyetiyle helaldan rızık istenir. Ondan sonra hayırlı ameller imanda sabit kılmak için. Onun duaları var. Akşam yatsı arası her Yasin'den sonra o dua okunur. İnşallah o hayır, şer varsa hayra tebdil olur. Allah her şeye kadirdir. Allah'ın hikmetine, işine karışılmaz. Allah, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu bize söylemiş. Biz de ona tabi olarak bunu yapmamız bizim için faydadır. Her şey Allah'ın kudreti elindedir. Seni ister korur, ister erteler, ister her şey onun elindedir. Yani insanın aklı hiçbir şeye ermez. Allah'ın hikmetine hiç ermez. Onun için siz tabi olun denene Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gösterdiği yola tabi olun. Kafanız rahat olur. Kendiniz selamet olursunuz. Esas selamet ahiret selametidir. İnşallah sabit kadem olup da selamete ulaşırız. Daima selamette oluruz inşallah. Allah yolunda oluruz. Mübarek olsun bu birkaç gece var. Senede mübarek gecelerden birisidir bu gecede. Allah hayırlı, bereketli olsun. İnşallah hayırlara vesile olsun. Selamet olsun. İslam'a nusret olsun. İnşallah beklediğiniz Mehdi Aleyhisselam da gelsin inşallah. Allah tevfik. El Fatiha.